Belçika'nın Beringen Belediye Başkan Yardımcısı Tijs Lemmens Kickbox Kulübü'nde antrenmana katıldı, sporcuların sorunlarını dinledi.
Beringen Belediye Başkan Yardımcısı ve spordan sorumlu Encümeni Tijs Lemmens, Tornado lakaplı Ali Cenik'in yönettiği kickboks kulübünü ziyaret ederek Türk sporcularla bir araya geldi. Lemmens, ziyareti sırasında antrenmana katılarak eldiven giydi ve sporcularla birlikte ter döktü. Lemmens yaptığı açıklamada, "Tornado GYM kulübünün dertlerini dinlemek ve varsa sorunlarına çözüm bulmak için buradayım," dedi. Kendisine, kulübün antrenman yaptığı salonun küçük olduğu ve yeni sporcuları kabul edememe sorunu ile karşılaşıldığı ile ilgili bilgi verildiğini belirten Lemmers, "Daha büyük bir salon temin etmek şu an için mümkün değil ancak antrenman yapabilecekleri salonun kullanım saatlerini artırabiliriz" dedi. Lemmens, ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getirerek, "Sıcak bir ortamda karşılandım ve sporcularla birlikte alın teri döktüm. Spor yapmanın önemini biliyorum ve yeni öğrenci kabul edememenin ne kadar üzücü olduğunu anlayabiliyorum. En kısa zamanda sorunun çözülmesi için müjdeli bir haber verebileceğimizi umuyorum" ifadelerini kullandı. Kulübe üye olmak isteyen yeni sporcuları kabul edememekten duyduğu üzüntüyü dile getiren Cenik, Belediye Başkan Yardımcısı Lemmens'ın çözüm için uğraşacağını belirtmesinden memnun olduğunu dile getirdi. Cenik, "Yiğit Şahin, Yusuf Özkan ve Vedat Can gibi Belçika kickboks şampiyonu olan talebelerim var ve bu yıl bu sayıyı 5 ile 10 arasında artırmayı hedefliyorum" dedi.